İslam ülkeleri neden gelişmiyor? Hadi birlikte inceleyelim. Dostlarım, dünya haritasına baktığınızda İslam ülkelerinin büyük bir kısmı savaş, yoksulluk, yozlaşma ve geri kalmışlık içinde. Bunların sebepleri tarih boyunca Müslümanların birbirini satması, mezhep kavgaları ve içten içe bölünmeleridir. Saygı istiyorlar ancak bir başka dini görüşe saygı göstermiyorlar. Sürekli din adı altında yürütülen paralar ile gelişimi engelliyorlar. Dindar insanlar saygı görürken, sorgulayan insanların çoğu baskılanıyor. Bir ateist veya bir deist açıkça fikrini beyan edemiyor. Günümüzde dahi Pakistan gibi ülkelerde cariye pazarları var. Bilgiye değil itaate değer veren bir toplum asla gelişemez. Bir ülke ancak eleştiren, sorgulayan, düşünen bireylerle büyür. Ancak bir umut olarak genç nesil var. Düşünüyor, sorguluyor ve gerçekleri öğreniyorlar. Genç neslin araştırma hevesi oldukça umut verici bir durum. Düşün, sorgula ve özgürleş.